Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine Kargo Simülatör'e gelecek güncellemeler hakkında konuşacağız. Bu kaçıncı Kargo Simülatör videom oldu bilmiyorum. Ee, şöyle bir yük aldık. Ne kısalığını uzunluğunu bilmiyorum ne kadar sürecek. Ben çok uzatmam zaten. Üzerine S M Lojistik yazıyor. Tırda YouTube Kerem P yazıyor. Ee, şöyle bir yola çıkalım ufaktan. Oyunu indirdim. Gittim hemen tır aldım ve Ankara'ya geri döndüm. Ee, yük alıp yola çıkalım dedim. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün Kargo Simülatör'e gelecek güncellemeler hakkında konuşacağız yine. Ve gelecek mi, ertelendi mi, ne zaman gelecek, yine bunlardan bahsedeceğiz. Ee, hatırlıyorsunuz en son yine ertelenmişti üç Mart'la on Mart arasına. Ee, bakalım şu an üç Mart ve on Mart'ın arasındayız zaten, ayın yedisi bugün. Yani ayın yedisinde çekiyorum videoyu. O üç Mart on Mart arasında geleceklerini belirttiler yani. Ve şu an ayın yedisi, her an gelebilir diye düşünüyoruz. Ee, ayın onundan sonra da yine ertelenirse yapacak bir şey yok. Yine beklemek zorunda kalacağız. Güncellemelerde neler gelecekti? Şimdi onlardan biraz bahsedelim. Arkadaşlar güncellemede e, yeni yollar gelecek. Oyunun tüm yolları yenilenecek. İşte karlı yollar olsun, normal köy yolları olsun, bu tür yollar gelecek. Bu arada önümüzde bir tır gidiyor. Şunu bir geçelim. Şu an adminlerin, admin olsa mesela onu banlamıştı. Neden? Çünkü çarptı durduk yere. Adminleri de denemiş olduk ne işe yaradığını. Biraz yavaşlayalım bakalım ne yapacak. Ee, dedim yani karlı bölgeler ve karlı yollar ve köy yolları tarzında yollar gelecek. Yeni yük tipleri gelecek arkadaşlar. Bunlar ne olabilir? Altyapı boruları olabilir ya da ee, yani saman balyası tarzında yükler olabilir. Çarpmadı, geçti gitti, tamam. Ee, bu tarz yükler gelebilir. Arkadaşlar başka yeni tırlar gelecekti. Ee, dediğim gibi bu yollar gelecek. Yeni yük tipleri, yeni yollar ve adminlik gelecek. Bu adminlik ne işe yarayacak? Mesela şu önümüze giden Melih diye biri az önce bizim yükümüze çarptı. Ee, çok zarar vermese bile en azından kick yerdi admin tarafından. Ee, admin bu işe yarıyor mesela. Sizin sormuş olduğunuz sorulardan gidelim. Ee, arkadaşlar tırdan inme gelecek mi demişsiniz yine ve yine iki videomda bahsetmeme rağmen. Şu anlık yapımcı tırdan inme ile ilgili bir şey belirtmedi. Yani ben geleceğini açıkçası beklemiyorum.
Ama gelse güzel olur mu? Multiplayer adına yani güzel olur. Çünkü ne bileyim birbirimizin tırına falan binsek. Fırfırlı kapak jantı gelecek mi demişsiniz. Bundan da bahsetmiştim. Y-, yapımcı yine bununla ilgili bir şeyden bahsetmedi. Ve bu güncellemede gelmese bile, gelmeyecek olsa bile sıradaki güncellemelerde gelebilir. Çünkü tırlara yakışabilecek bir modifiye detayı. E, jant yani güzel, hoş duruyor bir tırlarda. Bence bu gelmesi gerekenlerden. Artı olarak lastiklere yazı yazsak yani bu da güzel olabilir. Hani sonuçta rally arabası yapmayacağız zaten. Bir lastik yanak yapma gelecek mi? Bunu ben kendim düşünüyorum. Arkadaşlar büyük ihtimal lastiğe yanak yapma gelecek. Hatta yapımcı bununla ilgili bir şey söylemiş. Bu, e, belki bu güncellemede gelmez ama sıradaki güncellemelerde gelebilir. Yine bir gelmesi gerekenler hakkında konuşalım. E, şuraya mesela teybin üstünde bir tuş olsa ve biz o tuşa tıklayınca bizim, e, telefonumuzda bulunan şarkı listesi gözükse ve biz istediğimiz şarkıyı açsak bence bu güzel olabilir. Ee, onun yanında bir de şu oyuna chat gelse o da güzel olabilir. Şu mesela kameranın yanına bir chat eklense güzel olabilir. Yani mesela yeni bir arkadaş edindik burada diyelim. Konvoy yaptık, arkadaş edindik. Ee, buradan birbirimize ulaşabilmemiz güzel olur bence. O yüzden buraya bir chat gelmeli. Gelecek olanlardan bir şey daha söyleyeyim. Arkadaşlar direksiyonun kaplamasını değiştirebileceğiz. K- kaplaması di-, diyorum, kılıfını değiştirebileceğiz. E, fakat tırımızın iç, için iç skinini değiştiremeyeceğiz. E, bence çok da gerekli değildi. Beyaz zaten güzel yakışıyor bir tır için. E, o yüzden çok da takmamak gerek. E, gelmesi gerekenler hakkında bir şey daha söyleyeyim. E, arkadaşlar bence bu oyuna gelmesi gereken tır, tıra biraz daha yük binsin, yani nasıl diyeyim, tır çok hafif, bakın sola döndürüyorum, sağa döndürüyorum, direkt dönüyor. Yani bi-, biraz gerçekçi olmalı fizikler. O yüzden tıra birazcık ağırlık verilmeli. Sola döndüğünde direkt böyle komple sola, sola dönmesin. Gerçek bir gerçek gibi olursa bence çok güzel olur. Bu güncellemede gelmeyecek olsa bile sıradaki güncellemede bence getirmeleri gerekiyor. Siz de benim istediklerim olsun istiyorsanız gerçekten yani yorumlara birazcık abanalım, like abanalım ki kanalım önerilenler de çıkarsa belki S M Soft ekibi biz-, bizim videomuza denk gelip izleyebilir. Ee, ve çoğu kişinin istediğini düşünüp bu güncellemeleri getirebilir. Ee, neyse arkadaşlar, bu videomuzu böyle bitirelim. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.